Evet, selamünaleyküm. Beyaz yavruyu şükür teke alabildik. Kardeşi dumanlıyı dün kardeşini dün dumanlıyı dün de belki gün iki gün oluyor. Atmaca aldı. Gökten aldı. Efendime söyleyeyim. 4 tane, 6 tane yavru vardı benim uçurduğum. 6 yavrudan 4'ü gitti. 2 tanesi şeye kaldı. Elimde kaldı. Bir bunu tek alabildik. Bir dumanlı kirli vardı. Onu atmaca aldı yukarıda nefeste. Sineğe çıkmıştı hayvan. Kendini yukarıda açıyordu. Boz vardı. Aynı şekilde bozu da sineğe çıktıydı. Onu da Gökdoğan aldı. Yukarıda patlattı. Dumanlı vardı bunun kardeşi. Aynı yuva kardeşi. O da beraber bununla beraber yeni açtıydı oyununu. 2 gün oluyor. Onu da atmacaya verdik. Efendime söyleyeyim Gökdoğan aldı. İşte elimde kalan 2 tane kaldı. Başka hangisini aldı? Bozu aldı. Bir tane boz vardı. Çok mükemmel oluyordu. Onu aldı. Bunlardan işte alanı aldı. Bayağı bir aldı kuşlar yani. Bu da iyi maşallah, güzel geziyor. Daha yeni başlıyor. Bugün ilk teke aldığım gün bugün. Hayvan dün atmaca kovaladı. Şükür alamadım. Ondan dolayı çok ürkek uçuyor. Dün atmaca kovaladı. Zaten bir gün önce kardeşine beraber uçarken dumanlı kardeşini aldı. Bunun yanında. Bunun yanında bir boz vardı. Bozu aldı geçen. Hep <laughs> bu bana kaldı. Diğerlerini hep aldı. Bu beyaz kaldı. Bakalım hayırlısı inşallah. Bir başına bir kaza bela gelmese inşallah. Ondan sonra uçururuz. İzleriz hep beraber dostlarımızla beraber Allah nasip ederse. İşte atmaca, Gökdağ, Şahin eksik olmuyor başımızdan. Bu sıralar bu sene çok yavru verdim ben Gökdoğan atmacaya. İnşallah bu son olur. Dünkü verdiklerimiz ve evvelki verdiklerimiz son olur. Yeter gayrı vallahi kuş kalmadı ya. Vallahi kuş kalmadı ya. Damızlıkları bile ayıramadım yani. Eşten ayırmadım. Altından birkaç tane daha alayım diye. Benim aldığımı alıp götürüyor. Benim aldığımı alıp götürüyor. Atmaca götürüyor. Şahin götürüyor. Gökdoğan götürüyor. Olmaz olasıca vallahi kuş kalmadı ya. Çok canımı yaktı bu sene. Hayırlısı inşallah. Bakalım. Bir beyazımız kaldı.
Bu nefese çıktı, sineğe çıktı. İşte sineğe çıkmasında 2-3 tane kardeşini, arkadaşlarını verdi verdi geldi bu. Bugün de ilk defa teke attım. Hava fişeğini bitirdi. Yukarıda oyunlarını bitirdi. Bundan bir 2-3 tane önce atladı da ben videoyu geç açtım. Güzel oğlum maşallah geziyor dolaşıyor. Altına kuş açmadım. Daha kuşa dayanıp dayanamayacağını bilmiyorum şu an. Altına kuş açmadım. Kuşa dayanıp dayanamayacağını bilmediğim için şu an hele biraz kendini sakinleştirsin, teke alışsın diye, tek uçmaya alışsın diye. Ay kurban olayım seni veren Allah'a. Sen atışlarını yerim, senin atışlarını. Vay aman tele çarpacaktı vallahi. Aferin kurban olayım seni veren Allah'a. Vallahi tele çarpacaktı. Biraz ısındı. Fazla da yormak istemiyorum. Gidelim git biraz dolan da gel hadi kuzum. Çok şey uçuyor ya, ürkek uçuyor hayvan ya. Vallahi bir atmaca hayvanların da psikolojisini bozdu. Benim de psikolojimi bozdu ya. Vallahi şuna bak, hayvan uçuşuna bak ya. Fıy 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 gidiyor. Arkasına atlı gelir gibi. Vallahi Allah Allah, roket hızında gidiyor vallahi. Bir o tarafa, bir o tarafa, bir sağa, bir sola gidiyor. Hayvan ne yapacağını şaşırıyor ya. Ay, yükseldi bak, anında yükseldi. Oradan geliyor şimdi. Bir oyun daha yapsın da ondan sonra altına kuş açayım insin. Bunlar benim sevdiğim kuşlarım. Yıllardır beslediğim kendi damarım. Ya Allah şu ebesi, dedesi. Hay maşallah kurban olayım seni veren Allah'a. Kurban olayım seni veren Allah'a. Aferin oğlum benim. Ebesi, dedesi hepsi elimizdeydi. 15 sene, 16 senelik damarım. Kendi kuşlarım. Çok güzel maşallah. Bunlar ve diğerleri var. İki damarım var benim. 15-16 senedir uçurduğum kuşlarım çok da hoşuma gidiyor. Allah'a şükürler olsun. İnşallah daha da onlardan şey görürüz yani. Uçacağız, izleyeceğiz hep beraber.
Yıllardır muhafaza ettiğimiz damarlar, kuşumuz. Bugünün yarının kuşu değil. Ha, dışarıdan kuş almıyoruz mu? Alıyoruz. İlla hoşumuza giden kuş oluyor. Alıyoruz, getiriyoruz, deniyoruz. Bir şey çıkmıyor, veriyoruz, gidiyor. İyi de paralar veriyoruz ama boş. Yani eski kuşlarımızı tutmuyor. Yani şu damarım benim 15-16 senelik damarımız. Yok, başka kuş yok. Alıyoruz, çok kuş alıyoruz. İhalelerden, mezatlardan, Facebook'lardan, YouTube'lardan aldık. Ama yani bazıları var, istediğimiz performans sağlamıyor. Sözüne satılan laflar var. Sözüne satılan kuşlar var. Dille satılan kuşlar var. Uçurup da göre göre bizim Avrupa'daki arkadaşların izleme imkanı yok. Telefondan da nadir izlersin. Nadir gelir bilemezsin. Ne gelir bilemezsin. Ha, güvenilir kişiler vardır. Onlardan alıp uçurup onlardan alırsak oluyor. Ama yoksa şey yok. Düzen yok. Eski kuşlar gibi düzen yok. Çok bozuk çıkıyor içinden. Adam gönderiyor. Al diyor. Hazır diyor. Gönderiyorum diyor. Bana bir tanesi gönderdi. İsmi lazım değil. Bir tane mezatçının bir tanesi. Kardeşim diyor al dedi. Gönder, götür dedi. İzle dedi. Oynamazsa dedi. Hazır kuş dedi. Ama güzel geziyor maşallah. Ya yukarı çıkıyor, iniyor. Allah'ım esirgesin onu inşallah. Her türlü yırtıcı hayvanlardan. Getirdik kuşu. 2 gün sonra kuş alıştı. Baktım kuş uçuyor, alışmış. Kaldırdım. Hazır demişlerdi. Kuşlar ne takla var, ne oyun var, ne gezme var. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Sıfır. Telefon açtım dedim böyle böyle. Ya dedi geldiği gün hemen uçuraydın dedi. Ne beklettin dedi. Ya ne diyeyim yani işte. En iyisi elinizdeki arkadaşlar, dostlar, elinizde iyi kuşlarınız varsa, kendi kuşlarınız varsa, başkasının kuşundan medet ummayın. En iyisi kendi kuşunuzdur. 10 metrede oynasa, 15 metrede oynasa, 5'te oynasa, 10'da oynasa kuş senin kapındaki kuştur. Bak şu benim karşımdaki direkt 10 metre. Bunun 15 metresini oynadığı zaman kuş gerçekten güzel yani. 20 metre oynadı mı? Oo, mükemmel. 25-30'u zaten hiç söylemiyorum. Mükemmel üstü. Yeter ya, ne olacak ya? Vallahi yeter. Bence yani yeter. Benimki kuşum şu direğin üstüne 15 metre çıksın, 20 çıksın. Yeter. Çıkarsa üstüne 5 tane koysa 25 yaparsa mükemmel. Daha gerek yok. O kuşun altı da sağlam olur, üstü de sağlam olur, sağı da sağlam olur, solu da sağlam olur.
Hiç gereği yok. Elinizdeki kendi kuşlarınıza sahip çıkın. Sağdan soldan toplama kuş almayın. Size vermek isteyen alan satan kişilere bir bakın. Sen niye satıyorsun diye. Hani çoğalmıştır belki satanı vardır ama elinde 3-5 tane kuş olup da onu satıyorsa o işte bir iş var. O işte bir mazaratlık vardır. Kuş açayım altına babaş. He? Şu kuşlar ne güzel ötüyor lan. Çık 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 diye. Nereye gitti la? Bismillah. Nereden çıkacak bu? Allah Allah, kuş bir kayboldu ya. Ula bir şey mi oldu yine başına ya? Neyse dostlar. Selamünaleyküm. Ben şu kuşa bir bakayım. Kuş şu tarafa bir yere daldı ya, ne oldu bilmiyorum. Of, vallahi o taraftan bir şey saldırdı. Hayvan da kendini oraya bir yere attı. Yeniden tekrardan kaldırdım hayvanı. Hayvan korkmuş, bayağı bir korkmuş. Yavaş oğlum yavaş in hadi ya. Bunun da başına bir iş gelecek. Ya oradan gökten şey ya, Şahin çıkıyor, Şahin. Dün kardeşim de aynı şekilde geçen 2 gün oluyor aynı şekilde aldı Şahin. O betoncunun beton santralinin oradan o köşeden hemen oradan bir yerden çıkıyor. Hayvanı nasıl gidiyorsa oradan saldırıyor. Buna da aynısını yaptı kuş oraya bir yere. Birdenbire kendini şeye attı. Boşluğa bıraktı. Vallahi korktum ya. Şuna bak, tren yollarına tren yollarına dolanıyor. Of. Gel oğlum gel in gel. Gel sen şu korkaklığı ürkekliği bir ataydın hayırlısıyla. İlk defa da bu taraftan video çekiyorum. Kümesin arka tarafından. Hadi hadi. Ya kuşlar korkudan uçamıyor ya. Vallahi billahi korkudan uçmuyor. Ya şu kuşun yapacağı şeyleri ben biliyorum ya. Daha yavru hayvan. Şuna bak, daha yeni atmaca şey etti. Bıktık ya vallahi billahi. O sandık. Eşk olsun vallahi eşk olsun. Atmaca, Gökdoğan, Şahin neyse. Gidin ya artık ya. Bir rahat bırakın ya. Hadi in kuzum hadi. Korkudan hayvan kendini yukarı doğru veremiyor da. Nasıl attı oraya ya? Kendini birdenbire boşluğa bıraktı atmacanın şeyin, Şahin'in korkusundan. Eğer Şahin takip etseydi alırdı yani bunu. Gitme daha o tarafa. Gel işte, gitme o tarafa. Hadi kuşları da açtım altına haydi. Haydi kuzum haydi.
İlk sefer uçuşunda hayvan atmacayla Şahin'le direkt burun buruna geldi. İlk teke uçuşunda direkt Şahin'le dans etti. Hadi gel de bu kuşu işte ikna etti, uçur bir daha. Daha nasıl ikna edeceğiz? Nasıl ikna edeceğiz? Nasıl yapacağız bilmiyorum. Ben de yerinde duramıyorum. Tren yolun ortasında duruyorum şimdi, tren miren gelecek de. Çarpıp kuş şeyine giderek vallahi. Kuş yoluna gitti derler. Bir sakinle oğlum la. Kuş bir sakinleyemedi, kendini şey demedi ya. Gitme o tarafa. Alıyor işte oradan çıkıyor, nereden çıkıyorsa oradan alıyor işte, daha o tarafa ne gidiyorsun ya Allah Allah. <clears throat> Gel oğlum, gel oğlum, gel. Daha o tarafa gidiyor. Ben o tarafa gitme değil mi? Daha o tarafa gidiyor. Sen nereye gitti la? Yok canım. Neyse şu karşı tarafa bir geçeyim bakayım. Evet, karşı tarafa geçtik. Şimdi kuşumuz hala uçuyor. Demek ki kuşa da dayanıyormuş hayvan. Altına ben ilk sefer diye, ilk teke uçuşu diye altına kuş açmamıştım ama kuşa dayanmaya başlamış. Bak. O da at şey, büyük kartal mı kurtal mı neyse bir tane o dolanıyor orada. Şuna bak. Kuşun altında geziyor. Acayipler ya. Kuş tane de bak. Aferin beyazıma benim. Gel oğlum, gel oğlum, gel. Gel. Atmaca şey etmese de hayvan güzel uçuyordu ya. İyice bozuldu düzeni. Neyse hayırlısı bakalım.
Bunlardan bir çift daha var. Bir çift de yuvada var. Bir çift yerde var şu an. Onları daha yeni götlüyorlar, bel kırıyorlar. Bir hafta oldu onları uçurmaya başlayalı. Bir çift de çanakta var, yuvada var. Annesi babası yeniden bir çift daha yumurtladı. İyice şey etti, alçaldı. Hop. Hadi kuzum in hadi. Hadi yoruldun hadi la. Oy yavaş, bismillahirrahmanirrahim, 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 bismillahirrahmanirrahim. Aferin oğlum benim. Evet dostlar. Kuşumuzun ilk seferini paylaştık. İlk sefer diyorum ya, hep aynısını söylüyorum. İlk tek aldığımız uçumunu sizle de dostlarımla paylaşıyorum. İnşallah bundan sonraki dönemlerde, günlerde neler yaşayacağız. Kuşumuzun içinde bizim için de hayırlısı olsun inşallah. Bir 10 dakika önce orada bir o binanın orada bir şey koptu. Bir fırıldak döndü orada da ne döndü tam <laughs> bilmiyorum. Ama bir şahin galiba saldırdı. Kuş orada kendini yere attı. Birdenbire attı yani. Oradan sonra oraya vardım. Oradan kuşu tekrardan kaldırdım. Kuş ondan sonra 10 dakika uçtu. Ama bayağı bir ürktü. Zaten bir gün önce, iki gün önce yine atmaca kovalamıştı hayvanı. Bugün de ilk tek uçuşunu yaptırdık. Şükürler olsun yerine indi. İzleyen arkadaşlarımıza, dostlarımıza işleri güçleri rast gelsin. Allah razı olsun. Hayırlı iftarlar diliyorum. Bugün günlerden Perşembe. Kaldı 3 günümüz. Hayırlı bayramlar diliyorum şimdiden. Allah'a emanet olun. Cümleten selamün aleyküm dostlar.